Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. YouTube'daki kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek bu küçük hatırlatmayla başlamak istiyorum ve hemen transfer gündemine geçmek istiyorum. Diyeceksiniz ki lig başlıyor, siz hala transfer gündeminden bahsediyorsunuz. Bu bizden kaynaklanmıyor. Takımların transfer politikalarından kaynaklanıyor. Maalesef hala takımlarımızın ciddi manada transfere ihtiyaç olduğu hepimiz tarafından biliniyor. Özellikle bazı takımlarımız çok daha fazla ihtiyaç duyuyor ama hemen her takımın transfere ihtiyaç olduğu gerçeğini söyleyebiliriz. Bu arada lig başlıyor dedik. Gerçekten de lig önemli maçlarla başlıyor. Herkesin kafasında bir soru işareti var. Fenerbahçe, transfer döneminin şampiyonu Fenerbahçe. Acaba yeni oyuncularını Çaykur Rizespor deplasmanında oynatabilecek mi? Herkesin kafasındaki soru işaretlerinden biri bu. T F F'ye bakıyorum. Henüz T F F'de yeni oyuncuların lisansları çıkmış değil ama Fenerbahçe yönetimi biz iddialıyız, çıkartacağız diyorlar. Bekleyip göreceğiz. Öte yandan lig gerçekten çok önemli bir maçla başlıyor. Beşiktaş'ın Trabzon'a, Trabzon deplasmanına konuk olacağı, Trabzonspor'a konuk olacağı gerçeği var. Ya da başka bir söyleyişle Trabzonspor ligin iddialı takımlarından bir tanesi olan Beşiktaş'ı ağırlayacak. Ee, bu manada baktığımızda iki takımın genel değerlendirmesinde her iki takımın da ciddi ve can sıkıcı eksikleri olduğunu, sıkıntıları olduğunu söyleyebiliriz. Ee, Trabzonspor çok önemli transferler yaptı ama sakatlıklar e, maalesef e, Trabzonspor'un biraz e, canını sıktı diyebilirim. Diğer taraftan Beşiktaş transfer e, dönemini çok parlak ve çok iyi geçirdiğini söyleyemeyiz. Hatta birçok yorumcunun, ki benim ben de katılıyorum bu yorumculara, birçok yorumcunun söylediği gibi ligin beşinci kadrosu desek yanlış olmaz. E, biliyorsunuz işte e, Fenerbahçe, Galatasaray, E, Trabzonspor ve Başakşehir kadrosunun da çok değerli olduğunu, beşinci kadrosu ama henüz söylediğimiz gibi transfer dönemi devam ettiği için Beşiktaş da bu transfer dönemini iyi değerlendirerek bundan sonraki süreci olumlu hale getirmeye çalışacak. Çünkü Başakşehir'de Hasan Ali, Chadli, Rafael çok çok önemli oyuncular Başakşehir'e takviye oldu. İyi bir kadrosu vardı. Kadroyu da takviye etti diyebiliriz. Şimdi biz dönelim Beşiktaş'a, Beşiktaş'la ilgili transfer gündemine. Öncelikle e, Sergen Yalçın'ın istediği, yani o bizim oyuncumuzdur, tekrar gelebilir dediği Gökhan Töre konusunda e, çok ciddi bir gelişme yok ama her an olabilir. E, pazarlıklar sürüyor. E, bu pazarlıklardan çıkacak sonuçları çok net bilmiyoruz. Ancak bir oyuncu var ki Fenerbahçe ile e, özdeşleşmiş diyelim. üç sezon Fenerbahçe formasını giymiş. Sonra El Ahli'ye gitmiş olan Josef De Souza artık Beşiktaş'ın oyuncusu diyebiliriz. Şimdi Josef de Souza'nın e, genel yapısına, performansına bakmamız gerekiyor. Bir de önemli olan şu, Josef De Souza Beşiktaş'ın aradığı oyuncu mu ve Beşiktaş'a faydalı olur mu? Bu soruların da yanıtını bulmamız lazım. Şimdi bunun için önce bir kere e, oyuncunun Fenerbahçe kariyerinden e, önce Al-Ahli kariyerine bakmamız lazım. Yani e, Arap Yarımadası'nda, Arap dünyasında e, neler yaptığına bakmamız lazım. Ondan sonra bu tarafa dönmemiz daha faydalı olacaktır. Şimdi e, bakalım e, nereye gitti? El Ahli'ye gitti. El Ahli'deki performansını paylaşayım sizinle. El Ahli'de bu sezonu saymayalım. yirmi bir maç iki bin on dokuz iki bin yirmide oynadı ve bu yirmi bir maçta iki tane asisti var. Bir önceki sezonda, Fenerbahçe'den gittiği sezonda on yedi maç oynadı, iki gol üç asisti var. Şimdi bütün bu veriler bir kere oyuncunun eski oynama alışkanlıkları olan süreçten daha geride olduğunu bize gösteriyor. Eski oynama alışkanlığı ne, nedir? Ne demek istiyorum? Şunu söylüyorum. Fenerbahçe'de iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında oynadı. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda kırk sekiz maç dört gol bir asist. iki bin on altı iki bin on yedide kırk beş maç yedi gol bir asist. iki bin on yedi iki bin on sekizde de kırk bir maç dört gol bir asist. Yani on beş gol üç asistle on sekiz gole tesir etti. üç sezonda oynadığı maç sayısına bakarsanız kırkın altına düşmemiş. Yani kırkın altına düşmeyen bir oyuncu gitmiş ortalama yirmi maç seviyesine inmiş. Üstelik, üstelik şunu da söyleyelim. Arap coğrafyasının çok önemli bir özelliği var. İklimden kaynaklı olarak futbolcular haftada üç gün antrenman yapıyorlar ve dolayısıyla dönüşleri gerçekten sıkıntılı oluyor. Örnek mi arıyorsunuz? Ee, Sow'u söyleyebiliriz. Örnek mi arıyorsunuz? Niang'ı söyleyebiliriz. Ee, yani bu türden örneklerimiz çok. Garry Rodrigues'i söyleyebiliriz. Bir tek istisna var. Yani Quaresma diyebilirler. Quaresma önce Portekiz sonra Türkiye yaptığı için e, orada bu süreci tamamladı. Yani tekrar e, Avrupa futboluna ya da antrenman e, metotlarına dönüş yaptıktan sonra geldiğinden orada çok ciddi bir sıkıntı yaşamadı. Yani özeti şu, bir kere e, eğer Arap coğrafyasından bir oyuncu geliyorsa, geri dönüyorsa bilin ki bir kere antrenman olarak daha geride, fizik olarak daha geride gelecek. Kaldı ki E, şunu da unutmamamız lazım. Tekniği olmasına rağmen Josef De Souza fizik gücünü ön planda tutan oyunculardan bir tanesiydi Fenerbahçe performansına baktığımızda. Şimdi e, bu noktadan baktığımızda bir kere yani fizik olarak geride olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Antrenman e, sayısı olarak, maç sayısı olarak geride olan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Bir de ayrıca bir sıkıntı daha var ki Josef De Souza Haziran ayı içerisinde Covid on dokuz yaşadı. Covid on dokuz yaşadığı için de e, biliyorsunuz ki performanslar, sağlık hepimiz için önemli. Performanslar biraz geride kalıyor. Mesela Sosa daha yeni başladı. Benzer bir sorunu yaşayan Sosa e, antrenmanlara yeni başladı. Yaş olarak baktığımızda otuz bir yaşında e, Josef De Souza, otuz beş yaşında Sosa. Yani yaş olarak da birbirlerine yakınlar. Dolayısıyla e, bu tür oyuncuların, yani hastalıktan dönen oyuncuların hemen takıma girip verimli olabilmesi çok e, güçlü görünmüyor. O açıdan da bakmak lazım. Bir, antrenman sıkıntısı. İki, Arap coğrafyasından tekrar buraya geldiğimizdeki fizik e, konuları. Üç, e, oyuncunun yaşadığı hastalık nedeniyle bir kere handikaplar var. Ama buna karşılık da eğer normal ritmini bulduğu takdirde de e, çok maç oynayan, çok maç oynadığı zaman da fizik olarak ayakta kalan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani şunu söyleyebilirim. Eğer Beşiktaş iki ay boyunca sabrederse, iki iki buçuk ay boyunca onu yeniden antrenman e, disiplini içerisine, antrenman e, programının içerisinde değerlendirebilirse iki aydan sonra, iki buçuk aydan sonra Josef De Souza e, uzun maratonda, çünkü bu sezon biliyorsunuz maraton uzun, uzun maratonda Beşiktaş'a yararlı olacaktır. Peki şimdi e, bir de şunu söyleyelim. Tabii oyuncunun e, kariyerinden bahsetmeme gerek yok e, ama e, bütün Beşiktaşlılar da biliyor, Fenerbahçeliler de biliyor. Vasco da Gama, Porto, Grêmio, Sao Paulo, Brezilya milli takımında az sayıda da olsa oynamışlığı olduğunu da söyleyebiliriz. Ee, ama bizim için önemli olan şimdi Beşiktaş'ta nasıl bir performans göstereceği. Şimdi Beşiktaş'la ilgili de şunu söyleyeyim. Ee, geçmiş dönemlerde biliyorsunuz ben e, özellikle ben çok eleştirmiştim ama eleştirenler vardı, yorumcu arkadaşlarımız. Birbirine benzer iki oyuncu Mehmet Topal ve Josef De Souza ile oynuyordu Fenerbahçe ve ofansif olarak e, artı sağlayamıyordu. Şimdi buradan nereye varmaya çalışıyorum? Şuraya varmaya çalışıyorum. Eğer Josef De Souza hani iki ay sonra fizik olarak sağlıklı bir hale gelirse ki e, biliyoruz pas arası yapma becerisi, e, yani fizik gücünü kullanarak oynama becerisi yüksek bir oyuncu, doğru zamanlaması var. E, bu tür özellikleri olan bir oyuncu. E, hangi pozisyonu oynayacak o çok önemli. Şimdi hangi pozisyondan kastım şu. E, mesela Atiba ile beraber mi oynayacak e, söz gelimi, yoksa Oğuzhan'la beraber mi oynayacak? Şimdi bütün e, temel nokta bu. Zaman içerisinde bunun tartışmasını yapmamız gerekiyor. Çünkü şöyle, e, Atiba ile oynadığınız zaman her ne kadar Atiba'ya Sergen Yalçın özgürlük de tanısa ceza alanı içerisine gitme noktasında e, Beşiktaş'ın daha az e, bu konuda e, O bölgeye ayak basacağını söyleyebiliriz. Ceza alanına gitme noktasında söylüyorum. E, ve şunu da söyleyebiliriz. Yani Atiba ve e, Josef de Souza'ya baktığımızda gol sayılarının da asist sayılarının da böyle çok çok üst düzeyde olmadığını vurgulayabiliriz. Dolayısıyla eğer e, Josef de Souza Atiba ikilisi olacaksa bu şu, e, şunu çıkaracak karşımıza, iki altı numara gibi oynayacak e, Beşiktaş. Ben buna çok ihtimal vermiyorum. Büyük bir olasılıkla e, Atiba baştan başlayacak. Bir iki aylık bir opsiyon var. Bu opsiyon sırasında, yani hazırlanma süreci sırasında Josef de Souza hazırlıklarını tamamlayacak ve zaman zaman belki beraber oynayacaklar maçların zorluğuna göre ama çoğunlukla bence ikisinden birisinin tercih edilmesi gerekiyor. Sergen Hoca'nın da öyle yapması lazım. Yani söz gelimi Dorukhan'la oynayabilir. Dorukhan e, Josef de Souza oynayabilir. E, önlerine bir Mensah konulabilir. Ama eğer Atiba, Josef de Souza, Mensah gibi düşünülürse o zaman e, savunma yönü e, iyi ama ofansif çıkışları daha zayıf bir e, Beşiktaş takımı izleriz. Ha, bu transfere nasıl bakıyorsunuz derseniz, kullanım şekli olarak Sergen Hoca doğru kullanırsa ben e, Josef de Souza'nın olumlu bir transfer olduğunu söylüyorum. Ve tabii bir de sabrı varsa, yani sabırdan kastım şu, e, siz onun iki ay verimli oynamayacağı gerçeğini kabullenmeniz gerekiyor. Çünkü burada e, söylediğim gibi biz e, korakor mücadeleleri, e, agresifliği ve sertliği çok öne çıkartan bir ligiz. E, onu bilen bir oyuncu ama ona hazır bir oyuncu değil şu anda. Zaman içerisinde hazırlanacaktır. Ben Beşiktaş'a hayırlı olsun diyorum. E, süreç içerisinde yaşı da otuz bir yaşında, fiyatı da çok uygun, elinde bonservisi olan bir nokta üç milyon euroya alınacak bir oyuncu. E, fiyatı da uygun olduğuna göre benim düşüncem şu: Beşiktaş ondan belki e, birinci e, yarının ortalarından itibaren yararlanacaktır. Maç oynadıkça da grafiği yükselen bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Sadece kuşkum o, yani iki altı numaraya Beşiktaş'ın dönmemesi lazım. Söyleyeceklerim bunlar ve bence de e, Josef de Souza söylediğim gibi sabredilebilirse birkaç aylık süreçte e, verimli bir transfer olacaktır diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayınız ve lütfen e, bizi zaman zaman e, yorumlarınızla e, yönlendiriniz. Eğer yönlendirirseniz çok seviniriz. Çünkü sizlerden alacağımız güç bizim için e, daha iyi şeyler yapmak anlamına gelecektir. Hoşça kalın, futbol dolu günlerle kalın.